Oy, klan geldi ama bu.
Ha, ne kral.
Karşı klan. Öyle deme.
Headshot.
Tünel la. Alt tünel.
One enemy left.
Alt tünel baktın mı?
Öldü bir tane.
Belki bir tane olabilir.
Alt tünel. Üst tünel.
Double kill. Zula win. Secure the bomb sites.
Oğlum o bombayı nasıl yiyorum ya?
Oha ya. Kapıya bomba attı ya. Kısa başı.
XANTARES Peak. Çıkmamış lan.
Headshot.
İki kısa girdi aya.
You are alone. Double kill.
İki kısa.
Headhunter.
Tam her taraf.
Onunla nasıl atayım lan?
Gladio win.
Şansına sokan.
Oğlum iki kısa dedin.
Secure the bomb sites.
İki kısa demesen. Gerçi çok kişi vardı ki. Bir kişi daha vardı herhalde değil mi?
3 kişi vardı 3.
Headshot. One enemy left. Double kill. Zula win. Secure the bomb sites.
Hiç abone de gelmiyor anasını satayım ya. Önceden günde 50 takipçi alırdık bu adam. Lan sen ne ara girdin?
Left.
Ne yaptınız lan bunu?
Zula.
Ayeko saçtı bence.
Secure the bomb sites.
Hadi oğlum bu defa da uzun gelin ama.
<laughs>
Gelmeyin.
Tünel var.
Öldüm öldüm.
Mid var lan. Mid geldi. İki geldi.
Ben hem de.
Double kill. One enemy left.
Kısa mı? Kısa sanki. İbo. Kısa nasıl satayım?
Triple kill. Zula win.
Sen öldün mü? Sen ölmüşsün.
Kafama yedim dedim ya.
Secure the bomb sites.
Duymadım ki.
Adam bana tek mermi attı ya.
Mid'de mi?
Uzunda.
Hmm. Az önce uzun gelin diyordun. Patla bakayım.
Uzun geliyor lan.
Alt tünel inecek eşek. Ya oğlum. Bizimki nerede bu? Lan sen misin? <laughs>
Info.
Oğlum adam ağzı cirit atıyor. Bir de tüneldeydi. Tünelin canı az ama.
Bomb planted.
Kısa kısa kısa. City mi lan? City'miş.
Uzun lan.
Uzun mu? City la. Sağında mı? Aç. Nerede ama? Bu ne oldu?
Kısa.
Gladio win.
Allah belanı vere oyun ya. Nasıl ses? Oğlum vallahi sesler yanlış.
Secure the bomb site.
<laughs> Çok garip la.
Harbi sesler yanlış he.
Evet evet, hepsi farklı.
Oha karbon yedik cidden.
<laughs>
Oha.
You are alone.
Daha ne diyeyim şimdi?
Patlayacak. Ben mi patlayacağım anasını satayım? O patlayacak. O patladı.
Double kill. One enemy left.
Bu adam oynuyor ya.
Triple kill. Zula win.
Adama ne güzel ses kasıyor. Biz kasamıyoruz.
Secure the bomb site.
Lan ne ses kasması ya. Random oynuyor ibneler.
<laughs> Ya bir de karbon atıyor ya.
Attığı şeye bak ya. Adam sistem hayatının karbonunu attı ya.
<laughs> Oğlum mid geldi anasını satayım. Ne yapıyorsunuz lan?
One enemy left. Zula win.
City'deki adamın sesi geliyor anasını satayım ya.
<laughs>
Secure the bomb sites.
Vallahi cidden oyun bozuk ya.
Oyun çok bozuk. Oyun. Eskiden böyle değildi abi. Eskiden bakıyorlardı oyuna. Şimdi hiç bakmıyorlar anasını satayım. Uzun mu?
One enemy left.
<laughs> Ya oğlum.
Zula win.
O ne böyle ya?
Half time. Switching the roles.
Mükemmel maç.
Plant and explode the bomb.
Sniper mısın?
Yok.
B var mı? Alt kapı falan. Öldü herhalde ya. Eşek şekil şuradan.
2 var.
B mi?
B2. Aynen.
Gir midden öldür.
One enemy left.
Ah, rampa.
Rampa ne ya?
A rampa lan.
Bura.
Hı. Cana ben vurdum mu?
Zula win.
Vurmadım herhalde ya. 17-3.
Plant and explode the bomb.
Adam vurmuş ya asist onu verdi.
Var mı alt tünel?
Bilmiyorum.
Yok.
B var. Kısa var. Kısa vurdu beni.
Kısa var.
Öldüm lan.
Nasıl gitmiyor ya? Bana kim vuruyor? Anam satarım. 2 geldi. O nasıl ölmedi ya? Bana koy.
Bizimkiler cirde atıyor ada.
<laughs> Ne bileyim. Az önce bina adam vuruyordu adam. İyi attı lan bombayı. Uy.
Zula win.
İyiydi.
Plant and explode the bomb.
O zaman bir kısa gideyim. Çıkabilirsem buradan. Biraz bir git öl bakayım sen bir.
Headshot. One enemy left. Zula win. You win.
Abi bu ne? Maç 5 dakika sürmüyor ya.
Hiç sarmıyor.